Hep beraber bu sezon güzel bir sezon olur.
Köln'de yeniden birlikteyiz ve işte Fenerbahçeli teknik adamlar önce Volkan Ballı, ardından Zico Haluk Ulusoy'dan madalyalarını alıyor ve podyumdaki yerlerine geçiyorlar sevgili izleyiciler. Tek tek Süper Kupa kazanma başarısını gösteren takımın elemanları tek tek şu anda tebrikleri kabul edip Federasyon Başkanı'nın elinden madalyalarını alıyorlar. İlki geçen yıl düzenlenmişti. Aşağı yukarı Cumhurbaşkanlığı Kupası'na denk bir kupa.
Yok, tamamıyla öyle. Şimdi daha 1960'lardan bu tarafa Avrupa'daki en önemli prensiplerden bir tanesini Türkiye kurmuş.
Tamamıyla öyle.
Yani Cumhurbaşkanlığı Kupası bu onun karşılığı. Her Avrupa ülkesinde aşağı yukarı Süper Kupa adı altında oluyor. Hatta şöyle biraz ileri gidelim. Milan, Inter, Inter, Juventus New York'ta oynuyorlar. Dubai'de oynuyorlar. Yani rakamın daha yüksek alınabileceği veyahut da esprisinin daha değişik olacağı yerlerde bile oynayabiliyorlar. Bugün de gurbetçilerimizin hem özlemi gideriliyor hem de Avrupa'nın göbeğinde sezon öncesi çok ciddi bir sınav olarak düşünüyorum ben de.
Hocam TSV'de kupaları olurdu.
Evet.
Çok da keyif alınırdı.
Evet.
Böyle karşılaşmalar sezon öncesi kamuoyunu takımlarımızın durumu hakkında da gerçek tartıya çıkma fırsatı olurdu.
Çok güzel bir şey söyledin Melih. Ben bu konuda biraz da mesaj vermek istiyorum açıkçası. Şimdi takımlarımız oynasın.
Oynamaktan korkmayalım.
Yani 3 gün sonra efendim çok önemli bir maç var. 5 gün sonra çok önemli maçlar hiç bitmeyecek. Oyuncular bunu oynamaya alışkın olmalıdırlar. Nedenini söyleyeyim size. Bugün büyük takımlarımızın hepsinin hedefi ortaya konulmuş Avrupa'da ve Türkiye'deki her kupaya talip olmaktır. Öyle mi?
Kesinlikle.
Bunu da oynama, eğer hepsini kazanmak istiyorsunuz ki ifade ediyor herkes. Hepimiz ediyoruz. O zaman bunu kazanmanın tek şekli haftada 3 maç oynamaktır.
Hem de sıkı 3 maç.
Sıkı 3 maç. O zaman bunu bir alışkanlık haline getirmek gerekir. Gerek oyuncunun mantalite olarak gerek fiziksel olarak. O yüzden keşke, ben zaman zaman beyanat veriyorum. Keşke pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar her gün oynasak diye.
Oynayabilsek.
Şimdi İngiltere'de saat 11'de, saat 1'de gündüz maç var. Pazartesi, salı. Ben size geçen seneyi söyleyeyim. Derbi var.
İtalya'da Milan Inter. İkisi de Şampiyonlar Ligi'nin en önemli maçını oynadılar. Ne bir iptal, ne bir tehir, ne bir kaydırma istediler. Dolayısıyla bizim oyuncularımızı da herkes devamlı maç oynamaya kanalize etmeli.
Kupa geliyor, kupa geliyor sevgili izleyiciler. Süper Kupa sahibinin elinde yükseliyor. Alex de Souza şampiyonluk kupasından sonra Süper Kupayı da işte böyle kaldırıyor. Şampiyon Fenerbahçe, Süper Kupa'nın galibi, sahibi Fenerbahçe. Haluk Ulusoy'un elinden alıyor kupayı. İşte Alex de Souza, Köln'de Fenerbahçe bayramı. Teşekkürler Fenerbahçe, teşekkürler Beşiktaş, teşekkürler futbol. Gerçekten muhteşem görüntüler ve haklarıdır. Zaferin keyfini sürüyor Fenerbahçeli futbolcular ve teknik adamlar işte.
Herhalde herkesin en çok sevdiği parça bu parçadır. Bu parça çalınınca sizin lehinizde muhakkak ki bir kupa almışsınız demektir.
Freddie Mercury, rahmetli Queen, We Are the Champions. Gerçekten muhteşem görüntüler Köln'de. Bu organizasyonun gerçekleşmesini sağlayan Futbol Federasyonumuzun her kademesindeki görevliye teşekkürü bir borç biliyoruz. İşte David kupanın keyfini böyle yaşıyor sevgili izleyiciler. Ve şimdi o kupa tura çıkıyor.
Şimdi burada David'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Okuduğum kadarıyla tabii bilmiyorum. Gidiyor, yerine biri alınacak veyahut gidebilir gibi bir ortam var. Bakın, onu bir tarafa bırakmış, tamamen işine konsantre olmuş. Şu anda da o sevincini yaşıyor. Ama içeri girdikten sonra öyle bir konu varsa o başka bir konu diyor.
Bugünün keyfini yaşıyor.
En çok sevinenlerden bir tanesi. Yani hala orada kalmamış. Bu çok önemli bir mesaj. Bu anı, bu zevk anını, bu şevk anını, bu güzel anı yaşıyor. Ha ondan sonra eğer böyle bir şey varsa profesyonelliğim gereği ondan ben yüzleşirim veyahut da o konuyu düşünürüm diye çok güzel bir mesaj esasında. Yani ne üzüntüsü var? Ya ben nasıl gidiyorum veya gitmek üzereyim veyahut da gidebilirim. Bilmiyorum tabii ne olacağını ama öyle duyduklarımı ama bugünü yaşıyor yani bu sevincini, kazancını yaşıyor bir profesyonel. Hoş bir görüntü diyebilirim.
Roberto Carlos'un Fenerbahçe formasıyla ilk kupası.
Evet, evet.
O anlamda da enteresan bir kupa. Süper Kupaların kanalı Show TV UEFA Süper Kupası'ndan sonra geçen sezon Türkiye Süper Kupası'ndan sonra yine Türkiye Süper Kupası ve 31 Eylül'de de yine UEFA Süper Kupa sahibini Show TV ekranlarında bulacak. 31 Eylül akşamı Monaco'dan Milan Sevilla sizin takımınız, eski takımınız.
Evet. Milan Sevilla. Evet. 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 Evet.
Favoriniz kim hocam o maçta?
Doğal olarak Milan.
Milan değil mi?
<laughs>
Hocam size de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim.
Biz Show TV ailesi olarak ne zaman ihtiyacımız olsa kapınızı çalsak hep yanımızdaydınız.
Teşekkür ederim.
Yaşasın Okulumuz kampanyasıyla sadece yaptığınız işte en iyi olmadığınızı, sosyal sorumluluk alanında da örnek bir davranış sergilemek gerektiğini herkese gösterdiniz defalarca. Burada da bizi kırmadınız. Futbolun Türkiye'deki en yetkili ve en etkili ağzı olarak yorumlarınızla yayınımıza keyif kattınız. Ben şahsen büyük keyif aldım. Umarım seyircilerimiz de almıştır.
İnşallah seyircilerimiz de inşallah almıştır. Bir daha tekrar ediyorum. Bugün artık Türk futbolu Süper Kupay'la yeni sezona adımını attı. Bu cuma, cumartesi, pazarda nasipse önümüzdeki hafta liglerimiz başlayacak. Burada tüm futbol ailesine hayırlı sezonlar diliyorum. Umut ediyorum ki herkesin neşeyle, zevkle, coşkuyla izlediği veya yaşadığı bir yıl olur. Takımlarımız adına ve milli takımımız adına da çok başarılı bir yıl olmasını diliyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Ben de nazik düşüncelerinize teşekkür ediyorum. Show TV ailesine de arada bir böyle yorumcu olarak katılmak benim için gurur vesilesi. Ayrıca da bir Türk insanı olarak da sosyal sorumluluğunu bilen biri olarak da bir faydamız oluyorsa bundan da mutluluk duyarım.
Bu arada sevgili Ali Can Ayanlar'ın saha içinde röportaj hazırlıkları da var. Zico kupanın peşinden koşuyor. Bizim Ali Can Zico'nun peşinden koşuyor. Bu mutluluğunu paylaşmak isteyeceğiz tabii ki. O hazırlıklar tamamlanır tamamlanmaz hemen Ali Can'a döneceğim.
Zico.
Evet Ali Can.
Şu anda beni şimdi sen de görüyorsun. Zico'nun tercümanını bekliyoruz. O da koşa koşa geliyor. Zico, I'd like to first congratulate you on this fantastic victory. How does it feel?
Thank you very much. <laughs>
Hocamızı tebrik ettik. İlk oynadığı Süper Kupayı da kazandınız. Hocanın duygularını almak istiyoruz.
Primeira Supercopa que você ganhou, mais um título, o que você está sentindo?
Muito importante, porque eu acho que um clube como o Fenerbahçe que faz um investimento, conquistar troféus como esse é maravilhoso para o clube, início de uma temporada, e a gente espera que isso possa dar muita moral para o que nós temos pela frente.
Fenerbahçe gibi büyük bir kulübün böyle güzel bir kupayı kaldırması, bir kupayı daha müzesine götürmesi Teknik direktör olarak bana ve bütün camiaya mutluluk veriyor. Özellikle de sezon başındayız. Sezon başındaki hazırlıklarımızda başında böyle bir kupa kazandırmak bizim geleceğe yönelik beklentilerimizi, yapacaklarımızı arttırıyor. O yüzden çok mutluyuz.
Dünkü basın toplantınızda Zico 3 kulvarda yarışacaklarını söylediler. Birinci hedefi aldınız. Şampiyonlar Ligi'ne baktığınızda, Süper Kupa'ya baktığınızda Fenerbahçe hakkındaki son izlenimleriniz nedir?
Ontem você falou que time ia disputar três Copas, que é a Liga dos Campeões, Copa da Turquia e também Campeonato Turca. Vendo pra frente agora, futuro, o que você queria falar depois desse título?
Que eu acho que esse título foi muito importante. Os jogadores sentirem como é bom vencer, como é bom ganhar, passar por isso. E só com muito trabalho. E a gente tem um trabalho duro pela frente e eles têm que entender isso. Para ser campeão precisa trabalhar firme.
Evet, bu kazandığımız şampiyonluk bizim için çok önemli. Bir kupayı daha kaldırıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Fakat bu bizden beklentileri arttırır. Biz bu beklentileri karşılayabilmek için de bu önümüzdeki bütün kulvarlarda iyi çalışmalıyız. Ciddi bir şekilde çalışmalıyız. Bizim de yapacağımız bu olacak zaten.
Çok teşekkürler.
Muito obrigado.
Melih, sözü tekrar sana bırakıyoruz.
Rhein Enerji Stadında Fenerbahçeli futbolcular Süper Kupa'nın keyfini böyle yaşıyorlar. İşte kupa ellerin üstünde. O an bir kez daha böyle görüntüye geliyor. Alex'in Rhein Enerji tarihi günlerinden birine sahne oldu diye başlarız biz böyle hep hocam ama hakikaten öyle oldu.
Evet.
İşte Fenerbahçeliler için son derece keyifli bir gece, son derece keyifli bir akşam.
Evet.
Biz de artık yayınımızın sonuna gelmeye başladık. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Eğer müsait olursanız canlı yayında da sizi Monaco'ya bekliyoruz. Biz büyük keyif aldık. Sizin de programınız müsait olursa UEFA Süper Kupası'nda da yine sizinle birlikte olmayı arzu ederiz.
Nasip, bakalım, kısmet. Söz vermeyeyim şimdiden.
Sözü alamıyoruz ama en azından niyetimizi
Evet. Evet. Ben de çok keyif aldım. İnşallah dediğim gibi ekranları başında bizi seyreden insanlar da keyif almıştır. Herkese bir hayırlı gece diliyorum. Hayırlı pazarlar ve dediğim gibi hayırlı bir lig ve hayırlı bir sezon.
<laughs> sezon diliyoruz. Ağzınıza sağlık hocam.
Hepimiz adına inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Biz de milli takımımıza büyük başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yakın dönemde ki kritik karşılaşmalar öncesinde.
Evet. Evet. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, böylece bir futbol akşamının daha sonuna geldik.
Köln'den ben Melih Gümüşbıçak, Fatih Terim'le birlikte hepinize iyi geceler diliyorum efendim. Hoşça kalın.